Evet arkadaşlar, bugün Halo Infinite ile karşınızdayım. Ee, çok cidden beklediğim bir oyundu ba- e, uzun zamandır. İşte yirmi yıllık yıl dönümünde kutluyorlar bu arada. Ödül falan var. Ee, hani veriyorlar, görebilirsiniz burada. Ya cidden ya, bu oyun çok güzel ya. Yani, ya Halo ben şu açıdan öz- özellikle hani Infinite'i şu açıdan çok sevdim. Yani kısa bir böyle size konuşayım, muhabbet edelim. Ondan sonra oyuna hemen e, geçeceğiz. Ya ben önceki oyunlarını yani çok az oynadım. Çok da böyle hani aşırı bir Halo hayranı değilim ama e, yani tabii ki illaki Halo hayranları vardır, çok var ama hani ne bileyim abi, oyunu oynadım. Önceki oyunlarını oynadım. O Master Chief Collection'da oynadım işte, ne bileyim e, eskilerinde oynadım. İlk o, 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 o birinci serilerinden. Abi oyun sarmadı yani, inanılmaz hiç sarmadı. Yani ne bir vuruş zevki vardır ne bir bir hani hani dedim ki ya şu- hani dedim şimdi Halo falan dedim, bu aynı olacaksa ya ben bu oyunu oynamam ama bir, bir girdim, bir iki saat falan oynadım, yani hiç öyle değil. Yani bir bir hani vuruş hissi var, hani hani cidden var. Ee, bir bir eğlence var. Bir o şeyi, o hazzı alıyorsunuz yani. Evet. Ee, bu arada tabii ki e, Customize kısmında, kişiselleştirme kısmında e, burada e, zırhları seçebiliyoruz bizim kendi Spartalımız için. E, Mark V, Mark yedi e, var bende şu an. Tabii bu şu an kapalı arkadaşlar. E, bu savaş biletinde belli bir şeye ulaştığımızda savaş bileti Battle Pass sistemi var tabii ki. Bu zırhı açabileceğiz. Bu da aynı şekilde. Bunu çok <laughs> e, şey bunu bayağı beğendim ama evet, o onu açamıyoruz. Evet, yani burada ne var? İşte silahları falan şey yapabiliyoruz. Aa, buradan bir şey falan takıyor. Aa, şuradan skin alıyor. Tamam, bunu takalım. Bizde açıkmış. Ee, bu sistemi de çok beğendim. Burada ne var? Mermi Aa, modelini burada anahtarlık falan e, takıyoruz. Şu açıkmış. Bunu takalım. Hemen bakın, başarımlar falan açıldı. <laughs> Ee, öldürme efekti. Oy, bak bu iyiymiş. Ama kilitli tabii ki, Battle Pass'te o da tabii ki. Ee, ya tabii bu çok güzel olmuş. Yani illaki bir her oyun gibi işte ne bileyim Call of Duty gibi, Battlefield gibi bir ee, hani Battle Pass sistemine geçmesi e, tabii ki bu oyunun hani sürekliliği ve devamlılığı açısından e, çok iyi olacaktır. Çoğu Halo hayranları maalesef memnun değil bu Battle Pass sisteminden ama yani şimdi Oyunu ücretsiz yapıyorsan nasıl para kazanacaksın? Yani şimdi mesela e, hani Destiny ikide de hani baktığımızda oyun ücretsiz ve hani tonlarca çok e, hani varyasyon, hani çeşitlilik olarak bir sürü content içerik var ve e, oyun ben beleş üstüne e, onun dışında yeni hikaye modları hani D L C olarak genişleme paketiyle geliyor. İşte Forsaken falan vardı. Tam hatırlamıyorum şu an. Beyond Light böyle bir şey vardı. Ee, yani bunun da bu tip bir hani yola gitmesi, hani belki şu an tabii yani hikaye modu bir de arkadaşlar şu an e, paralı iki yüz doksan dokuz liraydı galiba, üç yüz T L, evet. Evet arkadaşlar, genel olarak hikayede böyle tabii hikayesi e, on şey Aralık'ta galiba yayınlanacak. on sekiz e, Aralık ya da on yedi Aralık olması lazım. Şimdi tam e, hani yalan olmasın. E, evet bir dakika arkadaşlar, bir şey kontrol edeceğim. Tamam. Tam yalan olmasın. E, yani oyun tabii ki çok güzel kendini e, hani sürekliliğini devam ettirecektir. Önceden dediğim gibi hemen e, burada mesela topluluk kısmı var. E, burada mesela hmm, bir şeylere bakıyoruz ama burada tam çıkmamış. Ha, böyle popüler e, modlar falan var. Benim dosyalarım diyor. Bizim oluşturduğumuz lobiler falan herhalde. Dükkan kısmında işte ne bileyim hani tabi premium, hani para yatırarak sizin alabileceğiniz kostümler falan filan var. Böyle bir şey yapmışlar mesela. Evet, tabii ki bu tip şeyler çok hoş olmuş. Özellikle Halo fanlarının yani Microsoft'u, yani bu yapımcıları desteklemeleri açısından da özellikle güzel bir şey. Hem de tabii ki bunu alarak e, hava atma açısından işte ne bileyim hava atarsınız, şey yaparsınız. E, yani çok güzel olmuş yani. Bir şekilde para kazanacaklar. Herkes bazı kötü yorumlar gördüm ama şu an ortalama zaten üç yüz bine yakın, bakın üç yüz bine yakın sadece Steam'de aktif oyuncusu var. Belki geçmiştir şu anda. En son baktığımda öyle iki yüz elli bin falandı. Ee, ki bunun ayrıca Xbox'ta da oynuyorlar. İşte ne, yani ne bileyim. E, zaten Xbox ve Microsoft e, özel e, yani o, e, oyunu PlayStation'da yok. Evet, bayağı bir konuştum. Evet, şimdi <laughs> açıklayacak çok şey var da ondan, evet. Şimdi hemen e, Big Team Battle arkadaşlar geçip büyük takım savaşına bu yani bu çok ünlü bir savaş olduğu için Halo'nun hemen buradan e, ben hemen başlamak istiyorum. Evet, hemen büyük takım savaşımızdan başlayalım. Kontrol edeyim kayıtta mıyım diye. Tamamdır, kayıttayız. Evet, tamamdır arkadaşlar.
Evet, tamamdır. Ee, hemen başlıyoruz. Bazen bug'a giriyor oyunun içinde çünkü full screen yapamıyorum. Sebepsiz bir yere sebebini anlayamadım. O yüzden kayıtta mıyım değil miyim onu göremiyorum. Evet. <clears throat> Yükleniyor bakalım. Bu arada gösterebilirsek bir şey daha gösterelim diyeceğim ama evet, kendi şeyimizi, karakterimizin de mesela vücut tipini falan böyle şey yapabiliyoruz. Mesela şu sağ bacağını falan biraz daha robotik yaptım ben. Böyle pros şey e, prostetik bir şey taktı. E, protez bacak gibi bir şey böyle robotik, çok beğendim. Onun dışında böyle ses sesi şey yapabiliyoruz.
Give it your all. Let's go.
Böyle e, calling card gibi derseniz hani buna daha iyi olur, şeydeki gibi isim şeyimizde tabelamız mı diyeyim artık, ne diyeyim, nameplate artık nasıl Türkçe'ye şey yaparsak tam şu an aklıma gelmedi. Orada yani bizi her, orada herkese görünen isim şeyimiz, ee, yani herkes orada bizi görüyor. Oraya işte ne bileyim ünvan falan da herhalde ekleyebiliyoruz. İşte ne bileyim kahraman falan filan herhalde o tip şeyler de herhalde gelir. Onun dışında kendi ismimiz yazıyor. Bayağı güzel olmuş. Tabii klan ismimiz de var orada. Evet. Kısa bir arkadaşlar sesi bir azıcık azaltacağım. Evet. Tamamdır. Evet. Bakalım sekiz versus sekizdi bu harita. Evet. Evet arkadaşlar. Hemen arabamıza biniyoruz. Bayrağı ele, ele geçirmemiz lazım. Evet. O arada tabii önümüze düşmanlar çıkacak. Şurada ineyim ben. Tamam, biraz bomba aldık. Evet, biri geldi. Şuradaki bir loot mağarasına ben bir gideyim arkadaşlar. Şuradan bir loot yapabilirsek. Burayı hackledik. Hackliyor. Evet, belli bir sürede bunu koruyacağız. Tabi buraya gelen birileri yoktur umarım. Evet, geldi. Geldiler. Bize acilen yardım lazım. Tam istediğim yere geldi ha. O, o, o bombayı oraya attım var ya. Tamamdır arkadaşlar, burayı hackledik. Evet, o güzel bomba aldık. Başka ne var? Vay.
Cinder Shot'ı bulduk. Bu silah bayağı O P arkadaşlar. Görünmezliği de açayım. Bu arada <laughs> oyun çok zevkli ya. Evet. Ee, buradan devam ediyoruz. Oo, buradalara bakın. Şunu bir sıkayım mı? Dur. Neyse gitti. Bayrağı ele geçirmeyi deneyelim biz. Derken görünmezliğimiz bitti arkadaşlar.
Team loaded a power seed.
Yo, aha açıldı. Heh. Bir daha geldi, ilginç. Evet, sessizce saklanarak gidiyorum. <laughs> Bayağı bayağı beğendim ya bunu.
We are one power seed closer.
Nasıl çalacağız? Ah be, çok iyi gidiyordum be. Çok iyi gidiyordum. Üç kişi oraya bayrakları getiriyordu şeyleri. Hepsini öldürecektim. Hesaplayamadığım bir şey oldu orada.
One power seed remaining.
Ah be, iyi gidiyorduk ya. Neyse. Evet, devam ediyoruz. Üstte bir adam var. Güzel öldürdük. Oha, bu ne lan? Aa, ben de ona yumruk vurdum ama onun biraz da canı fazlaydı. Benim canım az olduğu için maalesef evet o beni aldı. Yani oyun cidden yani genel olarak size böyle ben tanıtım amaçlı oyuna hani sisteminiz kaldırır mı kaldırmaz mı işte ne bileyim hani bir bakın hani, hani deneyin.
Team has stolen an enemy power seed.
Ee, gö görsel olarak hani e, bakın oyun hoşunuza giderse ona göre hem hani tanıtım amaçlı bu oyunu denemek isteyenler için özellikle çekmek istedim ki oyun zaten hani bedava, hani deneyebilirsiniz Steam üzerinden ya da Microsoft üzerinden, Microsoft Store'dan alabilirsiniz. Şu üste çıkabilir miyiz ki acaba? Bir de grappling hook olsaydı buradan ee, oraya anca öyle çıkıyoruz galiba. Evet, şey çengelli kancayla oraya çıkabiliyoruz. Şurayı ben ekleyeyim arkadaşlar gene. O arada tabii düşmanlar gelecek.
Initiating breach.
İçeriden gene inşallah şuraya bir kalkan atalım.
Heads up. Ordnance drop inbound.
Çok güzel. Bu çok iyi oldu. Kapı açılıyor arkadaşlar. Yarıyı geçtik. Ha, sadece bir, bir tane atınca gerisi gidiyormuş.
Enemy team secured a power seed.
Tamam.
Hack complete.
Açıldı arkadaşlar kapı. Oo. Şeyi aldık. <laughs> Hadi bakalım. Bu, bu enerji kılıcını aldık. Enerji, enerji Sword'u.
The enemy has stolen a power seed.
O öyle geçiyor ismi.
Evet. Kayarak kayarak gidiyoruz.
The enemy has stolen a power seed.
Çalacağız arkadaşlar. Çalmaya çalışacağız. Ama niye çalamıyoruz? Ha. Tamam. Çalıyoruz. Yarıda şu an adam geldi. Öldürdüm.
We are one power seed closer.
<laughs> Hadi oğlum. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Hadi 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 hadi.
Nice find!
Aldım.
Now let's go.
Ne çalışıyorum.
Your team has stolen an enemy power seed.
Teslim edebileceğiz mi? Bakalım.
The enemy's loaded a power seed.
Buraya gel. Evet, tek attım.
That was terrifying to watch.
Aa, çok uzak mesafedeydi. Onu kılıçla öldüremedim. Uzak mesafede olduğu için. Çok yaklaş. Ya, yanımda birkaç kişi olsa şöyle var ya. Çok iyi olacak ya. Ana bu ne lan?
Enemy is at half power.
Ee, niye almamış bunu?
We are one power seed closer. Ordnance incoming!
Şuraya mı koy? Adam buraya getirmemiş.
Your enemies have one power seed remaining.
Bir dakika ya. Ee, abi. Abi. <laughs> What?
Your team has reached half power.
Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Onu, onu anlamadım yani. Çok saçma şeyler oldu orada, evet. Neyse biz gene kaldığımız yerden arkadaşlar devam edelim.
Heads up! Ordnance drop inbound! The enemy team has scored.
Adam sağlam vurdu yalnız. Aldım. Evet. Bir şekilde aldık adamı. Burada abi bize grappling hook lazım ya. Onu nasıl bulabiliriz ki acaba? Çok merak ediyorum çünkü.
Power seeds are ready to secure.
Şurayı hackleyelim gene.
I'm on it! Breaching!
Biri gelir mi? Aa bak şey eklemiştik ya silah. Anahtarlık hemen çıktı. <laughs> Bayağı iyiymiş. Lan kalkan gitti lan. Allah Allah. Ee, biri sıkmadı o zaman. Man demek ki bir şey var. Belli bir bekleme süresi var demek ki kalkanın. Onu anladım yani oradan.
Frag obtained.
Evet, bize bir tane sniper verdi.
Grenades acquired.
Bu ne? Ha, görünmezlik verdi. Çok iyi. Burada ne var?
Threat sensor acquired.
Ha, threat sensör, tamam.
Wheels en route.
Onu kullanınca arkadaşlar şey oluyor.
Your team has stolen an enemy power seed.
Ha, burada üst girişmiş. Onu attığımızda böyle etrafta da düşmanları falan e, hani görebiliyoruz. Threat sensör o işe yarıyor. Şöyle bir atalım bakalım mesela. Oo, bayağı uzağa gitti. Aha vurdum. Ho ho ho. Bu bayağı iyiydi. Bu bayağı iyiydi, evet. Bir daha vurduk ama
Our ammo reserves are low.
mermimiz azaldı dedi. Evet, çok az cidden.
Hope this gives us an edge.
Bak adamı hemen gördük bak. Threat Center'a attık ya.
Ordnance incoming!
Bir mermi oğlum. Yapma yapma, hayır. Abi mermi finish. Diğer silah nerede bizim?
You should have stayed home.
Ho ho. Bombayla var ya. <laughs> Hepsini aldım, hepsini. Bayağı iyiydi bu. Bayağı iş, bayağı işe yaradık. Ha şöyle araçlar da var arkadaşlar. Hatta denemelik şöyle isterseniz birine bineyim. Bu araç hem roket falan atıyor. Böyle önüne birisi düşman gelirse de onu onu yok ediyor rahat bir şekilde.
Team needs one more power seed.
Ama biz yapabilecek miyiz? Adam tam arkamızda. Adam <laughs> adam inip adam bizi indirip kendisi yaptı. O da o örnek göstermiş oldu bir yandan. O tanıtmış oldu, evet. Baya baya iyiydi. <laughs> Evet. Ee, başka nereden gidelim? Geri aynı taktiği yapsak işe yarar diyecektim ama şurada bir düşman gördüm ben. Bak, bizimkiler almış herhalde. Şu kenarlarda ne var? Onu galiba e, burası bayrak koruma yeri miydi ya? Ha. Derken üç sıfır yenilmişiz arkadaşlar. Evet, maalesef Kobra takımı kazandı. Evet. Evet, Big Team Battle'ı size genel olarak ee, göstermeye çalıştım arkadaşlar. Yani oyun genel olarak hani böyle. Diğer modları ee, şu an gösterirsem biraz uzun süre. Ya o bir modlarda zaten şey, önceki diğer hani Halo oyunlarını hani biliyorsanız zaten şey yani işte gene klasik belli bir küçük bir, bir haritada işte hani savaşıyoruz. Olay o yani. Ya ben kısaca oyunu size göstermeye yani oyunu göstermeye çalıştım. Ee, ücretsiz bir şekilde Steam'dan indirebilirsiniz. Ee, çok basit yani yapmanız yani, yani gereken. Ayrıca e, Steam'de ben kendim bir rehber e, oluşturdum. O rehberden e, hani bir bilgi edinmek isterseniz bu oyuna dair buradan bakabilirsiniz. Halo Infinite rehber diye hemen oluşturdum. Hemen oyuna girip Shift Tab'a basıp rehberler kısmından benim rehberimi hemen orada görebilirsiniz. Şu an sadece tek bir rehber var zaten. Hani oyunu bilmiyorsanız eğer. Buradan anlatabildiğim kadar çoğu bilgileri anlattım.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ee, diğer oyunlarda şimdilik görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın ve sadece aylık iki buçuk T L'ye katıl butonuna tıklayarak katılabilirsiniz. Beni desteklemiş olursunuz. Çok teşekkür ediyorum. Diğer bir, e, oyunlarda görüşürüz diyelim şimdilik.